Niye?
Siz nasıl insansınız? Ne yapıyorsun? Bunlar ne?
Başka yere götüreceğim.
Nereye götürüyorsun? Videoluyorum şu anda. Nereye götürüyorsun? Bunlar ne?
Ustama sor.
Ne bunlar ya?
Ya arkadaş şey dedi götürün biz götürüp O hasta hasta.
Hayvan inliyor, inliyor. Ya Allah belanızı versin ya.
Gel gel aç.
Burası şantiye arkadaşlar görüyorsunuz. Hayvanların halini görüyorsunuz. Siz yetkili birini çağır. Çağır yetkili birini. Allah'ın belaları. Bunlar ne? Çağır buranın yetkilisi kim?
Getir ustam. Gel şunu aç şimdi şunu aç. O hasta hasta bak.
Allah. Hasta diye boğacağız biz öldüreceğiz bunları. Şehir mezarlığının eğitim alanının orada şantiyede görüyorsunuz. Bu araç. Plakamız bu. Kim buranın yetkilisi kim? Kim buranın yetkilisi? Kim buranın yetkilisi?
Beni ben hayır.
Bu hayvanların hali ne?
Ne?
Ne bunlar bu hayvanların hali?
Ne hali ne ne olmuş köpeklerin?
Bu hayvanların hali ne?
Ne biz köpeklere biz bakıyoruz burada ya. Sen ne ne artisti yapıyorsun burada ya?
Böyle mi bakıyorsun? Böyle mi bakıyorsun?
Ben bakıyorum evet.
Böyle mi bakıyorsun?
Bak beni çekme. Çekme beni.
Bir dakika tamam.